İlk öğretmeninin adı.
İlk öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.
Minnetle anıyoruz kendisini zaten. Şimdi ilkokul öğretmeninin adı.
İlk okul öğretmenimin adı Osman'dı. Evet, Osman.
Ne söylemek istersin?
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Tabii yıllar önce tekrar ziyaret etmiştim. Tekrar ziyaret etmeyi düşünüyorum. Onun sayesinde çok şey öğrendim. Biraz sert bir öğretmendi ama sert olması bizi biraz daha farklı yerlere yönlendirdi. Yani nereden baksan şimdi temeli o kurduğu için o benim için çok farklı. Yani onun sayesinde böyle güzel yerlere geldim. Çok teşekkür ederim ona.
İlk öğretmeninin adını hatırlıyor musun?
Mehtap Yılmaz.
Öğretmenler Günü de geliyor. Ne söylemek istersin?
Kendisi ilkokul öğretmenimdi ve bana kattığı şeyler için kendisine çok fazla teşekkür ederim. İlk öğretmenimden çok 9. sınıfta hayatıma girmiş olan Ali Cebeci adlı matematik öğretmenim bunu daha çok hak ediyor. Kendisini çok seviyorum.
Ali Aras'tan.
Evet, çok güzel bir Öğretmenler Günü geliyor. Öncelikle sizin Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz biz. Ne söylemek istersiniz?
Ben her şeyin gönlümüzce olmasını arzu ediyorum ama eğitim sisteminden hiç memnun değilim. Her şeyin çok daha farklı olmasını arzu ederim. Bir kere çocuklar tam anlamıyla gelişmiyor, yetişmiyor. Kendi dallarında yetişemiyor. Mezun oldukları zaman da bilgisiz kişiler olarak. Bizim zamanımızda öyle değildi. Bütün dersleri görüyorduk. Gerek kız meslek olarak gerek de diğer okullarda.
Ergün Çiftlik olması lazımdı.
Evet, Öğretmenler Günü de geliyor. Ne söylemek istersin kendisine?
Kendisine selamlar olsun. Sanırım rahmetli oldu. Allah mekanını cennet etsin. Bizde büyük emeği vardı.
Ben de ya hatırlıyorum Sezer Çınar. Buradan sevgilerimi saygılarımı iletiyorum. Tabii yaşıyorsa tam bilmiyorum ama.
Efendi Saf.
Bayağı hatırlıyoruz.
Bayağı hatırlıyorum.
Unutulmuyor değil mi?
Ya hayır. Halen dahi görüşüyorum. Her zaman için yolu açık olsun derim ona.
Semra Akyaz.
Ne söylemek istersin ona?
Ona çok seviyorum, çok özlediğimi söylemek isterim.
Evet, hatırlıyorum.
Döndü Dal.
Evet, Öğretmenler Günü geliyor. Ne söylemek istersin?
Evet, ona şükran borçluyum. Çok uzun yıllar geçti tabii ki. Yani sağlıklı günler diliyorum ona.
Neriman Dereli.
Ben hatırlamıyorum.
Neden?
Bilmiyorum, yaşlandım.
Alaaddin Türüdü. Hocamız unutamayız. Hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Bütün öğretmenlere teşekkür ediyoruz.
Filiz de Filiz de. Onu buradan <laughs> öpüyorum.
Zarife Ataoğlu. Yattığı yerde Allah huzur içinde yatırsın inşallah. Öldü kendi çünkü. Başka diyecek bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Ayşe Sarı.
Ayşe Sarı. Hatırlıyoruz, unutmadık.
Evet, hiç unutmadım. O benim hep hayalimdeki <laughs> öğretmenim yani, hiç unutmadım. Öğretmenler Günü'nü kutlar. Sağlık, mutluluk dilerim.
Hatırlıyorum, Coşkun Aydemir.
Aydemir.
<laughs> Tabii ki de, tabii ki de.
Unutmuyoruz değil mi ilk öğretmenlerimizi? Ne söylemek isteriz?
Ellerinden öpüyorum. Öğretmenler Günü kutluyorum.
Yusuf Bayat'tı.
Yusuf Bayat. Unutmuyoruz.
Efendim?
Unutmuyoruz değil mi?
Tabii tabii. Kesinlikle ilk öğretmenler unutulmaz.
Öğretmenler Günü ne söylemek isteriz kendisine?
İyi ki öğretmen olmuş. Benim gibi yani çocukları yetiştirmiş, bu konumlara gelmişiz yani.
Ben hatırlıyorum.
Evet, ismi?
Süleyman Yaylagül. Kendisine çok, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de iyi bir öğretmendi. Malatyalıydı. Halen daha unutmadım da görüşüyoruz da. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.